Selamlar, ben Semih. Yeni kahramanlar oyuna geldi arkadaşlar. Bugün en sevilen konsept yeşil butonu işin içine katacağız ve bakalım yeşil butonun saçma desteleriyle ne kadar maç hiç yenilmeden kazanabileceğiz. Hadi başlayalım. Bu video daha heyecanlı olsun diye kendime görev koyuyorum. Her maçta farklı kule birliği kullanmak zorundayım ve her maç farklı kartlar kullanmak zorundayız. Hadi başlayalım. Oo, bombacı evrimi var, başka evrim yok destede. Tazıyla deprem ne alaka diyorum. Şimdi madem böyle kötü bir desteyle başlıyoruz, Prenses Kulesi hakkımızı ilk maçtan kullanacağım. Evet, bombacı açılışla başlayabiliriz. Şimdi diyebilirsiniz Semih noob musun, niye dördüncü ligdesin şu anda? Daha sezon yeni başladı. Tazıyla başlayabiliriz. Zaten başka bir çarem yok bu desteğiyle oynarken. Umarım rakip anti değildir. Sadece kafes gördük şu ana kadar. Elektro büyücü. Havaya vuran bir kartı daha vardır muhtemelen. Ama minyon sürüsünü burada basmak zorundayız. dört iksir kafesi yiyecek. Sonra elektro büyücüyü zorlayacak. Ah be, yavru ejder de var. Şu elektro büyücüyü yemek istiyorum mini Pekka'yla. Çünkü tazı patladığında kule mini Pekka'ya bakacak. Hadi. Bomba kulesi atabiliriz tabii ki de. Ya bomba kulesinin hiç çalışacağını düşünmüyordum. Çünkü tazı destesinde herhalde bomba kulesi oynayan tek insan biziz şu anda. Rakibin destesi inanılmaz ağır. Hani en ucuz kartı kasırgaydı şu an gördüğüm kadarıyla. Bombacı. Artı madenci. Hasar yiyeceğiz. Tazı oynuyoruz. Yapacak bir şey yok. Yalnız bir şey değil mi? Şu anda altın değerinde fırsat var. Rakibin elinde yavru ejder yok. O yüzden köprüden minyon sürüsü bastım. Aha! <laughs> Çok iyi ya. Döngü takibi yapmak inanılmaz önemli. Baksana. Dedim pahalı diye. Orada elektro büyücü atsaydı eğer minyon sürüsünün üstüne anında ölecekti. En son yavru ejder döndürdü ama yediği hasarla kaldı. Baksana. Çok iyi. Tabii ki de tazı basacağız. Hemen bir atak tazeliyoruz. Bir de elinde yavru ejder olmayacak bu sefer. <laughs> Sadece elektro büyücü olacak. Şu anda biz Joker hakkımızı kullanıyoruz ha. Prenses Kulesi'ni kullandığımız için şu an en iyi kule birliğini diğer maçlarda düşes gibi dandiklerle kazanmaya çalışacağız. Bayağı zorlanacağız. Arkadan mini Pekka bırakabiliriz. Deprem atıp madenciyi döndürelim. O elektro büyücüyü keselim. Bombacının mermisi sekerse de çok iyi olur. Süper. <laughs> Tazı yavaş yavaş şu an kule bitiriyor. Özellik basıyorum atıcı kessin diye. Kraliyet devi basacak. Minyon sürüsü güvenli yere. Mini Pekka'ya vursun yavru ejder. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Aslında o maçın kırılma noktası o minyon sürüsüyle rakibi yakaladık ya. O olmasaydı, o güzel hamle olmasaydı şu an burada değildik. Çok iyiydi o. Deprem basalım bence. Çünkü rakibin sahasına kart atabiliyoruz. Kuleye aldıktan sonra biliyorsunuz. Dur saldıracak. Defansımız kuvvetli değil, korkutuyor. Minyon sürüsü basabiliriz doğrudan. Bomba kulesi güvenli yere güzel.
Minyon sürüsü rakibi mahvetti. Şimdi sonraki maçta dandik deste gelirse, bir de Prenses Kulesi de yok. Ne yapacağız bilmiyorum. İçerik anlaşılsın diye gösteriyorum. Buradaki kartları bir daha kullanamayacağız. Evet. Yeni destemiz <laughs> Mega Şövalye artı kafes evrimi var. Ama benim atak kartım nerede? Yok. Atak kartsız oynayacağız. Evet. Madem böyle barzo bir şey oynuyoruz, Mega Şövalye destelerinde hançer düşesi güzel gidiyor. Bir yandan da aradan çıkartmak istiyorum. Sonra kalmasın diye. <laughs> Haydi bakalım devam. Tersten mini Pekka. Niye tersten bastım? Çünkü cadıyı zaten paketle hallederiz basitçe. Baskı yapsın yani. Kafes artı paket. Ne yapıyorsun? Düşesin çok üstüne gidiyor ya. Mini Pekka. <laughs> Sola bakın. Özellik basalım bir de. Korumalar. Adam şey düşündü herhalde. Bunun kulesinde düşes var. İki dakikada uğraşmadan kulesini alayım diye düşündü ama o kadar kolay değil. Şöyle bir şey de var aslında. Bizim kulesini yıkmamızın hiçbir değeri yok. <laughs> Niye? Adam golem oynuyor. Ve bizim kulemizde düşes varken golemi savunmak çok zor. Aslında tek bir ihtimal var. O da Mega Şövalye evrimini döndürmek. Ee, sürekli zıplattığı için adamın golemi yürüyemiyor bile. Ben de golem oynarken karşıma Mega Şövalye geldiğinde bu yüzden kızıyordum yani. Bak bir de evrimleri döndürmüş. Herhalde bunun önüne golem basmaz. Umarım. Yaşlı cadı destekler. İçimden demiştim ki umarım karşıya mezarlıkçı gelir ama gelmedi. Mega Şövalye ne alaka? Acilen dondurmalıyız. Yoksa olmayacak. Paket yetiş. Düşesi çok zorlayacaklar. Evrimli kafes şart. Başka türlü savunamayız. Al oduncuyu. Attığı emojiye bak ya. O kadar çok kendini anlatıyor ki orada. Ya dur artık. Düşes öldü öldü. Düşes artık yok. Cadı kuleye vurduktan sonra korumalar basıyorum. Belki kuleyi böyle kurtarma şansımız var. Başka türlü her türlü kaybettik zaten. Hadi. üç yüz on bir canımız var. Serseriler. Ya dengeleme gelmedikçe şu düşes çöp çöp kule birliğini kullanmayın arkadaşlar. Çöp kule birliği diyeceğim ben buna. Düşes demeyeceğim artık. Baksana sabahtan beri neler çekiyoruz ya. Aldığımız maçı vereceğiz. Asıl soru şu: rakipte büyü var mı? Kafes. Aman diyeyim. Şu iskeleti doğrudan vuruyorum korumalarla. Dondurma.
Bak şimdi bu adam emoji hak etmedi mi? Hak ediyor. Hatta normal emoji atmaktan daha tatlı bence böyle bunları kudurtunca. Aman diyeyim gireceğiz çünkü <laughs> bir son anda yıldırım atarsak kuleyi veririz. Gir gir gir. Emoji aksatmayalım. Evet arkadaşlar, sonraki maçta ya topçuyu aşçı kullanmak zorundayız. Haydi devam. Geldi destemiz. Yani evrimler güzel. Koçbaşı evrimi, elektrojler evrimi. Ama bu desteğe aşçı kulesi gitmez. O yüzden tabii ki de topçu almak zorundayız. Ah, umarım iyi bir eşleşme gelir. <laughs> Göreceğiz. En azından düşesi kullanmış olduk. Aradan çıkarttık yani. Deste bu. Fena değil gibi. Devam. Koçbaşı açılış. Bunu çok fazla pekkacılar yapıyor. Hani en iyi pekkacılar böyle başlıyor. Bazı eşleşmelerde. Her zaman değil. İskelet Kral. Çok sevinmedim gördüğümü ama <laughs> bizde küçük büyü falan var. Kara Prens. Ya kulemizde topçu varken de böyle iskelet ordusu gelmesi biraz <laughs> talihsiz oldu. <laughs> Atlı sarmaşığa bak. Özellik bassa bile bence problem olmaz şu anda. Güzel. Bunlar kontratağa çıkacaklar. Destemizde en azından böyle bir sinerji var. İksir golemi oynuyor. Elektrojler basacağım çünkü elektrojler evrimi elimizdeyken iksir golemiyle vuramaz. Zaten büyüsü de sarmaşık. Hani yıldırım olsa tamam. Elektrojleri boş göndermeyelim bence. O yüzden koçbaşı atacağım. Elektrojler tek başına çöp. <laughs> Çok yanlış zamanda iksir golemi attı. Kule takası yapmak zorunda şu an. Başka hiçbir çaresi yok. Ama biz ne yapacağız? En ucuz kartlarla elektrojler evrimini döndürdüğümüz anda bu maç bitti. Kara Prens. Elektrojler geldi. Bak şimdi. Oy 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 oy. Doğrudan ana kuleye saldıralım. İksir ziyafetindeyiz. Ay iksirini bitirdi sarmaşık atıp. İnanılmaz ya. Elektrojler tek başına aldı ha maçı. İyi oyuncu tabii, iyi oyuncu. Yeşil butonla peş peşe üç maç yendik. dört gelirse efsane. Bastım butona. Hadi. Böyle bir deste yeşil butondan nasıl gelebilir ya? Şu an mucize oldu ha. Tek kötü yanı aşçı kulesi kullanmak zorundayız. Tek o kaldı. Evet. Bununla yenmezsek utanırım ben. Direkt utanırım. Destemizde balıkçının eksiği var ama o kadar da lüks olur yani. Sonuçta <laughs> böyle bir desteğe şükretmek lazım bence. Aşçı kulesi rakibin kafasını bayağı bir karıştıracak diye düşünüyorum. Göreceğiz. Cadı. Normal cadıyı hakikaten her yerde basacaksın ki evrimlisi dönecek. Hatta cadıya evrim gelmeden önce galiba hiç kimse kullanmıyordu ya. <laughs> Bir insan niye kullanır ki? Çok nadir eşleşmelerde çalışıyor. Yıldırım attım çünkü cadı hayatta kalacak. Yani bir yandan yıldırım attığımızda kalmadık, cadıyı da hayatta tutmuş olduk. on altı seviye oldu.
Altın şövalyeyi mecbur normal şövalye atacağız. Uzağa doğru atıyorum çünkü tekrar özelliği dolacak diyecektim. Avcı basmamız lazım. Özelliği basacak. Güzel. Yalnız düşünsenize destemizde kahraman şövalye olsaydı. Yani bende açık olsaydı. Çok iyi olurdu ya. Bekliyoruz. Ya da şövalye atabiliriz. Pankekimiz dolduğu için. Hayır. Cadı attığımızda çarpma atacak bak. Hep yapıyorlar bunu. Ama çaresiziz. Mega şövalye, mini Pekka. Prenses iskeletler. Oy, ayrıştırmayı çok iyi yaptık. Mini Pekka, pankek kastı. Aa. İksir az. Köprüden direkt basacağım. <laughs> Bitti şu an iksir ha. Hadi avcı. on altı seviye cadı vuruyor. Aktivasyon yapalım. O minyonlar vuracak baya. Şövalye. Aşçı önüne bak. Heh. Aşçı aşırı yavaş vuruyor. Şuna bak. Var ya şu aşçıyı gerçekten de savunma için almayacaksın yani. Sadece böyle saldırma destelerinde kullanacaksın. üç taç çekmeye çalışayım mı? <laughs> Challenge olsun. Pankek doldu, o yüzden cadı basıyorum arkadan. üç taç için böyle kreatifi basmak lazım ortadan. İskeletler. Artı mini Pekka. üç taç zor bu arada. Saldıralım bakalım. Avcı. Ortadan direkt şövalye. Gir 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 gir. Sanki biz kaybediyormuş gibi rakibe saldırıyoruz şu anda. İskeletler. Şu mikro oynayışı yapmak çok önemli bence. Sağ kuleyi alıyoruz. Doğrudan ortadan bir kreatif atacağım ben mini Pekka'nın arkasına. Bıraktı mı? <laughs> Sözümü tutmuş oldum. Şimdi tur tekrar başlıyor. Yani her şey sıfırlanıyor çünkü dört maç peş peşe yenmiş bulunduk. dört deste slotumuz dolduğu için tekrar yeni bir turda başlamamız lazım. Bunları siliyorum. <laughs> Hepsinin güzel anıları vardı. Evet, evet. Şimdi geliyoruz buraya arkadaşlar. Silip mini Pekka'yı koyuyoruz buraya. Ve sonra yeşil butona tekrar basıyoruz. Haydi bakalım. Bu da beşinci maçımız olacak artık. Eyvah. <laughs> Hayır. Cadı, Valkür devrimi çok sağlam da iksir golemiyle kaybedeceğiz ya. <laughs> Evet, yapacak bir şey yok. Kule olarak Prenses Kulesi kalsın. Çünkü deste çok dandik. Devam. İksir golemiyle başlayalım. <laughs> Adam kalp adam kalp atıyor. Biz iksir golemi atıyoruz. İşin kötü tarafı ben adamı tanıyorum. Adam Ice Bomb oynuyor. Cadı. Ice Bomb inanılmaz anti yani. Adamda Valkür var. Roket var. Al işte.
Gir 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 gir. Belki şampiyon sayesinde yakalayacağız. Burada eğer zehir basarsak birkaç hamle sonra şahmat olacağız. O yüzden özelliği basacağım. Tesla'yı kesip buzcuya vursun. Yok. Gerçi her türlü bence X'yi yiyeceğiz. Çünkü iksir golemi çok, evet, çok fazla iksir veriyor. Minyon sürüsü doğrudan. X yayını kör noktaya attı. O yüzden çok rahat öldürüyoruz. Muhtemelen buzcu basacak şuraya. Hadi minyon sürüsü. Kuleye vurman lazım. Valkür. Güzel, bu bayağı iyi oldu. Eğer rakibinin X yaylarını vurdurtmazsak sonlara doğru bize roket döndürecek. E burada da vurduğumuz her hasar devreye girecek. Yani iksir golemiyle muhtemelen vuramayacağız bir daha ama en azından zehirle falan bir önde tutmaya çalışırız kendimizi. Tekrar <laughs> iksir golemi atmak istiyorum. Zarifçe. Güzel. Tersten X'yi basabilir bu arada. Hakkıdır. Ama basmıyor. Mini pekka atalım. Umarım roket basmaz buraya. Gerçi o da çekiniyor birazcık. Yakalanmaktan korkuyor çünkü. Bombacı. Çok roket fırsatı vermeden saldırmaya çalışıyorum. Zehir. Özelliği basalım. Ölme ya. Adam tam da iksir golemini yanlış savunmuştu. Kuleye gidiyordu ama kasırgayla toparlıyor hatasını. Valkyrie önden X'e basar diye. Evet, artık basması gerekiyordu. Cadı önden. Acil durumda iksir golemi var. Hatta basalım. Oo, evimi Tesla. Şöyle uzaktan öldürmek lazım. Valkyrie'miz var. Ama tekrar X ile saldıracak. Geldi iksir golemi. Var ya, iksir golemi batak gibi. Attıkça batıyorsun. Tekrar saldırıyor, tekrar saldırıyor. Güzel, tekrar günü kurtardık. X'e gelecek, o yüzden cadıyı önden bastım. O Tesla'yı kullanacak çünkü ileride. Valkyrie'miz var. Cadı ölmeden mini Pekka'yı köprüden basacağım. İksir golemi. Bu bataklıktan çıkabilecek miyiz bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey varsa bir yandan zaman geçiyor. İyi bir şey yani. Kartopu yeter herhalde. Tekrar basacak X'ini. Çaktırmadan kuleye vuruyorum zehirle. Ne yapıyor bu? Köprüden uçmayı planlıyor herhalde. Roket döndürmeye başlayabilir. O yüzden köprüden mini pekka atalım bence. İskeletler basabilir, o yüzden kartopu atıyorum.
Minyon sürüsü. Tanklamak için Valkür var. Yok ya, roket döndürmenin tadını aldı. Tekrar atacak. Zehri biraz daha sola doğru atıyorum Tesla atar diye. Bu önemli detay bu arada. Adam roket döndürmenin tadına vardı ya. <laughs> Bak bak nasıl saldırıyor. Şöyle yakışıklıyla saldıralım güzelce. Arkasına cadı. Çift taraflı saldırmaya çalışacağım. Eğer defansta attırırsak roketi bu sefer atakta kullanamıyor. Önüne Valkür. Zehir çok güzel. Tekrar şu yakışıklıyı basalım. Arkasına minyon sürüsü basabiliriz. Mini Pekka. Buzcu öldürelim kartopuyla. Bombacı. Tekrar geldi. Şu an bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Zehir basalım tekrar döner diye. Mini Pekka. Kartopu. Hadi az kaldı. Aha süper. İksir golemi bitirdi, adamı bitirdi. Öyle bir spam yaptık ki. Ve hani gerçekten de yenmeyi beklemiyordum bu maçı. Evet. Peş peşe beş maç yeşil butonla yendik. Ve şimdi altıncı maça geçiyoruz. Geldi destemiz. Yani ilk bakışta şey gördüm. Çok iyi bir baskı destesi. Ama asıl sıkıntı şu. <laughs> Hançer düşesiyle oynamak zorundayız. Çünkü prensesi kullandık. Düşesi de bir aradan çıkartalım. Deste fena değil ya. Çok iyi baskı yapacağız bence bu desteği de. Hadi. Çeteyle başlayabiliriz. Düşesin ilk geldiği zamanları eskiler hatırlar. <laughs> Hani o kadar güçlüydü ki hani köprüyü geçmeden işte köprüden prenses roket basarak rakibi yenmeye çalışıyordun derken bu adam niye oynamıyor? A F K mı? A F K olsa iyi olur. Yoksa bu yaptığı akıl kârı değil bence. Harbi A F K. <laughs> Evet. Beleş galibiyet. Yeşil butonla yedinci maça çıkmak bile güzel. Bastım butona. Hmm, defansta buz büyücü mini Pekka. Atakta domuzcuk uçan makina. Fena deste değil. Şimdi aşçıyla topçu kulesi kaldı. E, tabii ki de aşçıdansa topçu kulesini ben tercih ederim. Burada destemiz güzel gözüküyor. Haydi devam. Onlar vurmuyor ki. <laughs> Arkadan biz Kara Prens bırakalım. <laughs> Adamı tamamen görmezden gelip Kara Prens basmak. Bakalım ne oynuyormuş. İyileştirici ruh. Çarpma hazır, ne olur ne olmaz. Bence tersten domuzcuk basalım. Bir böyle tartmak istiyorum. Belli yani, döngü destesi oynuyor. Yapma ya. Çarpma sersemlesinler diye.
Domuzcuklar güzel vurdular. Hiç yoktan iyidir. Buzcu. Kara Prens'e ne evrim geldi iki yıldır. Ne kahramanlık geldi. <laughs> Şuna bir şey getirin yani. İnsanlar seviyor, istiyor bence. Kara Prens. Kuleye vurmasınlar. Adam galiba Remeli oynuyor. <laughs> Evet, Remeli oynuyor. Şimdi eşleşme onda bu arada. Valkür var, bomba kulesi var domuzcuklara karşı. Ama bizde de avantaj uçan makine. Çünkü rakipte büyük büyü olmadığı için uçan makine inanılmaz bir sağ kontrolü sağlıyor. Güzel. Domuzcukları ortadan böleceğiz şimdi. Bunların önüne. Mini Pekka. İyi iyi bir tane vurduk. Bir de topçu kullandığımız halde öndeyiz şu anda. Çarpma atalım. Ya yapacak çok bir şey yoktu orada. Buz büyücü atsam bile vuracaktı. İşte evrimi duvar yıkıcılar böyle bir şey. Ya gerçekten de öyle. Ama eğer sağ tarafı çok iyi kapatırsak bir yerden sonra vuramayacak. Beni şey korkuttu, büyülü okçu. Bir de bizim de büyük büyümüz yok aslında. <laughs> O yüzden çok değer kazanıyor. Güzelce kapattık sağ tarafı. Şöyle bir ruh. Köprüden büyülü okçu basabilir, o yüzden mini pekka atacağım. Umarım basar şu an. Adam biliyor oynamayı. <laughs> Ya sezonun ilk günü çektiğim için videoyu çok normal. Adamlar biliyor yani. Uçan makine değer kazanacak inanılmaz bir şekilde. Güzel Kara Prens. Hazır uçan makine varken önüne domuzcuklar basmak lazım. Buz büyücüsü. Öyle bir kapatacağım ki burayı. <laughs> Ben istemiyorum saldırmak desin yani. Mini Pekka. Uçan makinemiz döndü. Bak rakip de çok temiz oynuyor ya büyülü okçularla. Kara Prens. Sağdan domuzları basacağım. Dondurma atarız eğer bomba kulesi atarsa diyecektim. İyi tarafından bakalım. Elinden çıkarttı şu an. Çarpmayı basalım. Büyülü okçu öl. Uçan makine sakin sakin. Mini Pekka'yı çalıştırmaya çalışacağız. O yüzden mini Pekka'yı basıp sonra tanklayalım. Çünkü domuzlarla olacak iş değil bu yani. Vuramıyor. Güzel dondurma. İyileştirici ruh. Tomruk yok elinde şu anda. Bastım özelliği. Nasıl öldü ya? Uçan makine güzel. Bir tanesi ölür. Niye ölmedi? Gir gir yaşıyoruz hala. <laughs> Buna yaşamak denirse tabii. İyileştirici ruh.
Kara Prens. Dondurma. Bir de özelliği basarız. Hadi. Bir tane daha vur. Sağ taraf. Kara Prens artı buzcu. Hayır. Çevirmiştik be ya. Üf, çok iyiydi. Tazı deprem maçıyla başladık. Ve yedi maç dayanabilmek bile bence gayet güzeldi. Çünkü rakipler de fena oynamıyordu. Evet, o zaman her gün on yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.